Bayrampaşa, her seferinde söylüyorum. Bütün kuvvetinizle saldırın diyorum. Gücünüz kafiyse mağlup edin diyorum. Lakin beni dinlemiyorlar.
Haşa, kimin haddine devletlum? Usuller icabı çekinir, imtina ederler.
Hünkârım, kabul buyurursanız sizle güreş tutma şerefine nail olmak isterim.
Madem öyle, geç karşıma Mirahur. Geç de görelim hikmetini.
Sana boşuna deli dememişler Miror. Cesaretin takdire şayan. En ufak hareketinde kellen giderdi. Lakin yaman dövüştün. Bileğin kuvvetli, çeviksin.
Yolunuza canım feda.
Hünkârım.
Gel Sinan Paşa, gel. Engereklerin, çıyanların içinde kalmışız paşa. Kim dost, kim düşman belli değil. Lakin sen onlardan değilsin, öyle değil mi?
Benden yana bir şüpheniz olmasın hünkârım. Ben her daim size sadığım.
Şüphem yok elbet. Sen benim nişancımsın. Devletimin en gizli evrakı dahi senin elinden geçer. Zaten bu yüzden çağırdım seni. Bir ferman yazacaksın. Gizli ve süratli bir şekilde Bosna'ya gidecek. Abaza Mehmet Paşa'ya. Prenses Farya ile ilgili.